Atakum ilçesi İncesu mevkisinde bulunan OMÜ Olimpik Yüzme Havuzu iki bin bir yılında hizmete açılmıştı. Olimpik havuzun bazı yerleri zamanla tahrip oldu. iki bin yirmi bir yılında tadilata başlanan yüzme havuzu yenilenen yüzüyle hizmete açıldı. Havuzun açılışında konuşan OMÜ Rektörü Profesör Doktor Yavuz Ünal şunları söyledi.
Bir diğer nokta, on dokuz Mayıs Üniversitesi yürüttüğü politikalar nedeniyle Türkiye'deki belki en fazla milli sporcu barındıran, e, kendi içerisinde milli sporcu olan, e, üniversitelerden bir tanesi. Bunun içinde sporu önemsediği kadar spora emek veren, sporla ülkemize, e, katkı sağlayan, insanlığa katkı sağlayan insanlara iltifat etmek aslında buradaki şey. Dolayısıyla onlara bir takım imkanlar, bir takım ayrıcalıklar sunmak suretiyle, e, milli sporcuların on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde odaklanması, dolayısıyla Samsun'un, on dokuz Mayıs şehri olan Samsun'un sporla anılan bir şehir, spora destek veren, sporu güçlendiren, altyapısını bunun için yenileyen bir şehir olması on dokuz Mayıs Üniversitesi olarak bize gurur veriyor. Dolayısıyla sadece olimpik yüzme havuzunun değil, bunun dışındaki diğer imkanların da eş zamanlı olarak ayağa kaldırılması ve, e, bundan sonraki süreçte de mümkün olduğu kadar, e, şartları iyileştirmek suretiyle kontrollerini sıklaştırmak, yani tehdit, sağlığı tehdit etmeyecek şekilde kontrollerini sıklaştırmak suretiyle kullanılmasını arzu ediyoruz.